Selam beyler bayanlar, kaynak kaynar. Bugün biraz ben <laughs> sigara dizi çekecektim. İsmi Sileceksen Sil Beni'ydi, unutmuştum. Evet, şimdi dizinin karakterini tanıtalım. İlk öncelikle şurada şeyler var ya. Ne işte kalem silgidir falan. Evet işte onlar arka plan karakterleri. Şu ön mavi yerde duranlar ana karakterler. Şimdi ilk önce başrol karakterle başlayalım. Yumuşan. Of, tipe bak ya. Evet, Yumuşan. Şimdi nasıl söylesem yani dersler bok gibi. Al zamana nomine bireyi. Bir de başrol. Yeter bu kadar bilgi. Yumuşan'ın ablası Yumuşaniye. Küt saçlı 1.66 mine. Buna yani şey nasıl desem diva. Abi bir dakika, yaşları söylemeyi unuttum. Yumuşan 14 yaşında. Bu kaç yaşında olsun? 19 yaşında olsun. Bari bok olsun, bunlar koyayım. Bu Yumuşcan. Yumuşan'ın best friend'i. Aynı zamanda nasıl söylesem şimdi ırkçı falan dersin diye korkuyorum. Evet, bu da Yumuşan'ın arkadaşı. Bunun dersi çok güzel, çok akıllı, sınıf birincisi. <laughs> Evet. Şurada yanlarda falan zaten bir şeyler görürsünüz. İşte bu da onlar sahip. Kendisi Sigma sanıyor. Ama sahip değil. Bu da bu arada Yumuşan aynı yaşta, 14 yaşında. Sonra Yumuşkan. Şunun arkadaşı. Bunun boyu çok uzun olduğu için şunu kesmiştim. <laughs> Irk var. Evet. Kardeş de kaç yaşında olsun? Bir 10 yaşında falan olsun ya. Hiç boyu 10 yaşına göre bayağı birazcık küçük kalıyor da neyse. Minyon tipli. Evet. Bu da... Aa, flaşı açmayı unuttum. Neyse artık. Evet, bu da... Ben ne bileyim çocukluğuna bir komikliği var. Hani var böyle Amerikan dizilerinde çocuk bir şeyler. Onlar da ha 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 diye güler. İşte bu da o tip. Neyse, ondan sonra kahver var. Of, kivi. Aslında kahpe ama iyi bir kahpe. Yani kahpe kötü kız demek. TDK sözlükten <laughs> baktım geldim. Evet. Bunların öğretmeni. Yumuşağına bunun. Bu da kaç yaşında olsun? Bir 32 yaşında falan olsun. Bu da Şirinhane Han. Şirinhane bunların komşuları, yakında bunun bir tane misafir çocuğu alacak ve onlara gidecek. Yani bu da kaç yaşında olsun? Hadi bu da 40 yaşında olsun. Evet, bu kadar da. Bir arka planda işte artık o arka plan göremeyeceksiniz. Arka planda Cherry Bomb'la ve Baby Togar'ım, onları gösteremiyorum. Evet, video bu kadar da, görüşürüz. Tanıtım da bu sadece dizi. Diğer günlerde sıkılırsam şimdi bile olabilir. Neyse, görüşürüz.
You're so upset with me, but I'm so obsessed with you. I'm fucking crazy, I don't wanna damage you. But don't fucking test me, my mental's unsteady. Gonna kill myself, yeah, Just like Ramsey.